Coldwellbanker İ D A'dan Mustafa Aydın'la ben Batuhan Bey'le beraber bugün üç artı bir Altınova'nın en iyi yerinde denize iki yüz metre olan bir akıllı villa tanıtacağız. Peyzajı tamamen bitirilmiş. İlk bir bahçeye mi dolaşsak acaba? Gel Batuhan. Devam ediyoruz videoya, indirmene gerek yok. Peyzajı tamamen bitmiş, uyuyan çimlerle çevrilmiş. Dışarıda barbeküsü, ağaçlandırması, her şey tamamen dört dörtlük. Çelik kapısı, bütün malzeme A kalite kullanılmış. Yeni deprem yönetmeliğine göre yapılmış. Ada mutfak, ankastre seti, bütün odalarda klima mevcut. Elektrikli şöminesi mevcut. Elektrikli şöminesinde ses sistemi var. Merdivenler aydınlatmalı. Üst kata çıkalım. Sadece villa yapmak için yapmamışlar. Tamamen görselliğe de özen göstermişler. Üst katta üç tane odamız mevcut. Banyomuzu gösterelim. Panjurlar elektrikli panjur. Tek düğmeyle açılabiliyor. Hiç kendinizi yormanıza gerek yok. Panjurun açılmasını bekleyelim.
Lobi müziği. Kes, keserim burayı.
Tamam.
Kapılarla ilgili bir probleminiz var galiba.
Kapıları açamıyorum ya. Hem önde hem arkada balkonumuz var. Orayı da gösterelim hemen. Balkonu görüyorsunuz. Balkonumuz var demek istemiyorum ama evi tamamen size tanıtmak istiyoruz. Burası yatak odamız, ebeveyn banyolu. Ebeveyn banyolu. Ebeveyn banyolu. <laughs> Ebeveyn banyolu. Önde bir balkonumuz daha var. Ebeveyn banyolu diyorum da şey balkonu gösteriyorum. <laughs> Ebeveyn balkonlu. <laughs>
<laughs> Kafama göre.
Odalarımız daha çok, hepsini göstermemize gerek yok. Hepsi çok şık ve çok nizami yapılmış. Bütün odalarda dediğim gibi klima var. Şimdiden şanslı alıcısına hayırlı olsun. Altınova'dan herkese selamlar.